Bireysel emeklilik sisteminde artık 18 yaş altı BES de hayatımızda. Yani bu noktada birazcık da biz ebeveynlerin, anne babaların da çocuklarına küçük yaşta, yani hatta belki işte doğduğunda, doğar doğmaz, yani bir bireysel emeklilik hesabı alıp bu tasarruf alışkanlığını aslında onları gençliğe taşıdığı dönemde de aşılamamız gerekiyor. Bu şey çok önemli. Bugün baktığımızda genç arkadaşlarımızın en büyük endişelerinden bir tanesi umutsuzluk demeyeyim ama bugünkü gelir yapısıyla ve malum işte enflasyonla beraber satın alma güçlerinin düşmesi ev konut alımını tarafında hep soru işareti. Ya biliyor ki biz nasıl ev alacağız? Biz nasıl işte konut sahibi olacağız? Biz nasıl araba sahibi olacağız? Ya aslında bu işte hep böyle önceden başlamayla oluyor. Ki çok şükür sektörde şu anda baktığımızda katılımcılar içerisinde 18 yaş altının her geçen gün arttığını görüyoruz. Yani ebeveynler bu noktada biraz daha hassaslar. Rakam da önemli, yani küçük bir yerden başlamak çok önemli. Ve yani şu anda 10 sözleşmenin belki de 3 tanesi ortalamada artık 18 yaş altı BES yapılıyor. Şimdi burada bir başlayan bir tutar olursa eğer, yani küçük yaşta 18 yaş altında başlayan bir birikim başlarsa 18 yaşından sonra da artık katılımcı, yani bu genç arkadaşımız bir birikimi olacağı için hani bu noktada evlilik döneminde buradan para çekebiliyor. Temlik işte hakkı geldi, bankadan temlik gösterip, teminat gösterip kredi alabiliyor. İşte yine doğal afet durumunda aynı şekilde buradan para kullanabiliyor. Şimdi yeni düzenlemeyle beraber burada askerlik de geliyor olacak. Ya aslında bireysel emeklilik yani bu noktada tamamen bir yaşam boyu o kişinin ihtiyacı olacak, finansal ihtiyacı olacak noktada onun sürekli yanında olacak. Ama yeter ki o içerideki o kapitali oluşturabilelim ve bir yerden de başlasın. Hani bugünkü noktada aslında şirket olarak baktığımızda 2026'da evet girişler de fazla ama çıkışlar da çok fazla olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Bu çıkışların fazla olmasının sebeplerinden bir tanesi de işte krediye ulaşım, kredi maliyetlerinin yüksekliği. Biliyorsunuz konut kredilerinde öyle çok böyle ulaşılabilir bir noktada değil şu anda piyasa. İster istemez buradaki birikimler kişilerin ihtiyaçları durumunda bu ev alımı olabiliyor, araç alımı olabiliyor, arsa alımı oluyor. O birikim belli bir noktaya gelmiş ve gerçekten de artık hayalindeki evini almak için buradaki birikimi kullanabiliyor. Araba için buradaki birikimi kullanabiliyor.